Kurucumuz Hayrettin Bey her zaman değişmeyen tek şey değişimin kendisidir derdi. Atmaca Elektronik 1979 yılında kurulduğundan beri tüm üretim teknolojileri ve teknikleri elbette ki değişti. Biz de yerimize saymadık. Gelişen teknolojiyi, yenilenen teknolojiyi takip ettik, öğrendik ve uyguladık. Mesela ürünlerimize uyguladığımız seri numarası. Bu seri numarası sayesinde ürünlerimizi sadece üretirken değil, ekonomik ömürleri boyunca takip edebiliyoruz. Bu 110 bin metrekarelik dev tesiste yılda 1 milyon televizyon, 3 milyon uydu alıcısı ve milyonlarca küçük ev aletini en son, en yeni teknolojilerle üretiyoruz. Peki bu yüksek kapasitede üretim yaparken hiç sorun yaşanmıyor mu? Yaşanmıyor. Çünkü satın almadan planlamaya, üretimden kontrole kadar 1200 kişi üretime konsantre oluyor ve sonunda dünya standartlarında Sunny ürünleri ortaya çıkıyor. Tasarladığımız, ürettiğimiz, emek verdiğimiz bir televizyonun Güney Afrika'da ya da Norveç'te bir ailenin evinde izlendiğini düşününce hem kendi adıma hem de ülkem adına gerçekten gurur duyuyorum.
Ar-Ge'yi teknolojinin mutfağı olarak görüyorum. Bu mutfaktan çıkan her ürün hem göze hitap etmeli hem de işlevsel olmalı. Bizim için en önemli konu tüketicilerimizle güçlü bir bağ kurmaktır. Yazılım departmanımızın geliştirdiği kodlarla teknolojiyi kullanışlı hale getiriyoruz. Endüstriyel ve mekanik tasarım departmanlarımız en ince detaylarına kadar ürünü tasarlıyor. Donanım departmanımız ise en uygun konsepti araştırıp ürünün performansını maksimuma çıkarıyor. En sonunda görünüşü ve özellikleriyle benzersiz teknolojiler ortaya çıkıyor.
Ürünlerimize kalite belgesi almak eskisine oranla çok daha kolaylaştı. Dünya standartlarına tamamen uygun kalite laboratuvarları kurduk. Tasarladığımız bu ürünleri bu laboratuvarlarda tüm testlerden geçiriyoruz. Düşük yüksek sıcaklık testleri, ömür yaşlandırma testleri ve güvenlik testleri gibi 15 farklı testten geçen Sunny ürünleri yasal mevzuatlar tamamlandıktan sonra dünya kalite standartlarına uygunluğu belgeleniyor.
Üretimin tamamının Türkiye'de olması satış sonrası hizmetlerimizin hızlanmasını sağladı ve bu sayede satış grafiğimiz zirveye doğru hızla yükseldi. Türkiye satış pazarını oluşturan zincir mağazalar, geleneksel kanal ve online satış sitelerindeki başarılarımız arttı ve Türkiye'nin en büyük 3 elektronik markasından biri olduk.
Yurt dışı toplantılarımda konuşmama ilk "Biz bir Türk markasıyız" diye başlarım. Konuşmamın devamında Sunny'nin Avrupa Birliği ve çevreci üretim standartlarını ne kadar önemsediğini verilerle açıklarım. Konuşmamın sonunda ise dünyanın 40 ülkesinde satış grafiği her geçen gün artan ve artık kalitesinin tartışılmadığı bir Türk markası olan Sunny ile çalışmak isterlerse onları modern üretim tesisimizi ziyaret etmeye ve lezzetli Türk kahvesinin tadına bakmaya ülkemize davet ediyorum.
Birçok yeniliği ürünlerine katan Sunny'nin tercih edilmesinin önemli sebeplerinden bir tanesi hizmet kalitemiz. Türkiye'nin her bölgesinde tek tek denetlediğimiz, her türlü eğitim ve desteği sağladığımız 415 servis noktasındaki 1500 çalışanımız ile tüketicilerimize ve satıcılarımıza hızlı ve kusursuz hizmet vermeyi başardık. Hizmet alan Sunny kullanıcılarının memnuniyet araştırmalarında aldığımız sonuçlar da bizleri çok sevindiriyor.